Herkese merhaba arkadaşlar, ben K Y U L yirmi bir ve bugün D L S kariyer D L S kariyere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, en son biz hemen bir saniye ee, buradan değil de buradan, pardon. En son arkadaşlar biz ee, biz en son Nice'la oynadık. Şimdi e, Reading maçı, e, formalarımız böyle. Yuva forması kalsın. Onlar da bunu oynasınlar. Hadi bakalım, Bismillah deyip maça başlayacağız. Kadro yine aynı. <coughs> Bu arada e, yorumları çok yazmışsınız bu D L S kariyerlerin. Nasıl yüklüyorsun, nasıl yüklüyorsun arkadaşlar, çok basit. E, bu videoya yine dört, beş, altı veya daha yüksek beğeniler gelirse serinin e, kaldığımız bölümlerine devam ediyoruz. Şöyle bir karar aldım kendim.
Quickly across the throw.
E, mesela bir videom diyelim ki online kaldı mı?
A bit too much leading
Bir günde iki video gelecek. Yani iki tane e, D L S kariyer gelecek.
Shoots!
Oh!
Really glad that wasn't close that actually was.
Nasıl kaçtı ya?
It looked like it.
Gol oldu zannettim de olmadı. Evet, hadi Rafa'ya indirirsin sen onu. Abi Falcao.
And he stayed on side.
Falcao abi.
With a big stop.
Çok güzel durdurdu.
Striker's ball.
Aha. Victor Osimhen aç ortanı. Falcao. Radamel Falcao.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect
Büyük umutlarla geldi. Şimdi Osimhen kaleye dön.
back to the goalkeeper.
Muslera. Mus e, Osimhen'den Hagan.
He's with the defender now. Safety first. Back to the goalkeeper.
Fernando.
Hoisted upfield now.
Güzel indirdik hadi. Şöyle uzaklardan bir tane de golümüz var mı? Yok be. Olmadı. Çok az farkla yine kaçırıyoruz.
Wonderful save.
Ha dur. Direkt at.
Decided to play it short.
Victor Osimhen aç ortanı bir kez daha Falcao'ya.
Striker's ball.
Falcao abi. Helal.
Oh, this could be costly.
Oğlum var ya. Dur ha dur. Rafa'ymış. Seni var ya Rafa. Hayır, Rafa oyunda o kadar hızlı ki abi bak.
Back in possession.
Hızlı görüyor musun? Kontrol edemiyorsun abi.
Fancies his chances from here.
Ananı tövbe.
That's on. Won't. Let's see how close that one was.
Şarsi'ye geldiği için iyi vuramadım.
Var ya oğlum hiç gol yemeyeceğiz he.
Falcao.
Var ya bu kariyerde hiç gol yemeyeceğiz büyük ihtimalle.
Oh, he has a go. Mannone with a big
Adamlar hataya gelemiyor ki. Geldikleri anda kesiliyor zaten. Rafa kullan.
And that's into the box.
Osimhen'e gelir mi diyecektim, gelmedi. Rakitic. Victor.
For the striker.
Oh. Hadi lan Rafa.
Area to lose the ball. Quality defending there. Oh, well timed.
Abi kimse... Aha salak. Lan oğlum var ya. Rafa aldın. Tamam geçin ortaya.
Looking for the strike.
Ve gol. Evet.
And we're back underway, but how will this team respond? He showed a bit
Oo hocam.
It's going to be a free kick.
Ramos.
It's half time and a chance for the managers to do their
Evet.
Here we go then for the second half.
Snyder.
Played back to the goalkeeper.
Yerleştiniz abi Falcao'ya. Abi aklıma var ya şu maçta hep aklıma şey geliyor. Fenerbahçe T V'nin bir tane şey vardı bak. Göztepe Fenerbahçe maçı. Şey geliyor abi aklıma sürekli. Hocam penaltı. Bu kesinlikle penaltı. O sor Talisca atamıyordu abi. O aklıma hep o gelip geliyor ya.
Let's take another look at that wonderful save.
Hadi Rafa. Arkaya doğru. Ah.
Good defending, and that's well out by the
Oo. Hoppa Snyder. Bir ayak koyduk. Ozan. Ozan hoppa. Hop Rafa. Güzel orta.
Eu vou chorar, mas não vou contar sombra. Eu vou viver a minha vida da som e na fonte dos casa. Te dá
He'll be pleased three nil up today.
Kalecinin kalecinin hatası inanılmaz büyük bu arada. Salak gibi orada kaçırdı. Abi Osman çok of. Çok iyi geçtin Osi'yi. Ah. Bir de şu var ya, şuraya basılmıyor ki ya. Basabilsem gol atacağım.
Optimistic effort.
Of.
Let's see that again. There are signs of approval.
Coming from the manager, his side have put in a good shift today.
Yine
Striker's ball.
Hadi. Abi.
Quality defending.
Şu var ya. Şu tüm beyazları bizim oyuncular zannediyorum.
Well cut out. Good effort. Oh, keeper's blocked that one.
Hocam.
And that's out for a corner kick.
Arkada var ya, ayağa kaydı gibi.
See what comes of this then.
Direkt bir gol daha.
His hand.
Mo Orçun Market.
Not it.
Kale gel. Muslera'ya gelir hadi. Tamam, Hennigan, Hennigan, Hennigan.
It's with the defender now.
Hadi dur.
Oh, well timed.
Hennigan. Yapmasam olmayacaktı. Kırmızı yedik. Ama yapmasam da olmayacaktı. Çünkü kale çok boştu.
Consolation goal. There's not much time left, and it seems corner. This player really has caught the eye today.
Koş.
Here's Falcao.
Uhu.
So this player
Yine çok güzel bir gol daha.
Here, yet another goal from this brilliant player.
Ya bir durun. üç dört tam buldum. üç dört üç böyle yapacağız. Osimhen'i böyle çekeceğiz. Sané ile Rafa değişikliği yapacağız. Buradan burayı böyle. Pardon, şurayı şöyle. Oldu. Rafael Ferreira Silva.
Passed well.
O Leroy Sané.
Oh, he's onside here.
Girer girmez bir gol gelir miydi?
Defensive to attack. The defender could be in trouble here.
Lan aç bir yerde.
Referee has pointed to the spot.
Penaltı.
It's a penalty.
Penaltı.
Let's see that one again.
Abi kim vursun? Muslera. Muslera. doksana gel.
He saved it. Great reflexes.
Dur lan. Kale.
Sneijder. Sané.
Ya abi.
Keeper. Well, the fourth official has indicated four minutes of stoppage.
Abi var ya, o falsoyu verseydik hiçbir şey. Daha doğrusu o falsoyu verebilseydi hiçbir şey olmayacaktı.
Here's Falcao.
Falcao.
It's with the striker. He
Oğlum o gol neydi lan?
Manager will be ecstatic. The referee blows for full time.
O gol neydi?
This team.
O gol neydi? Gizemli oyuncu haftası dedi. Traore. Burada bunları neden aldım? Kimlerin çıktığına baktım. Hmm, bizim şu anda evet. Stoper şey sıkıntısı var. Buna. You're crazy. Stoper yerine kadar sallayacağız. Şimdi var ya şu salak saçma oyun bana inadına bir stoper vermeyecek abi. Tüm stoperlere okeyim abi. İki tane çıkarttık şimdi. Tamam. Buraya zaten. Ee, yetmiş beş, yetmiş üç. Şunu sat. Tamam. Bu maçlık gel. Bu maçlık hatta e, şöyle bir şey yapalım. Muslera Casillas değişikliği yapalım. Bir Galatasaraylıyım da Casillas böyle yedekte çok durdu. Bu maçlık oynasın. Bu formalarla oynayalım. Mariano bir saniye. Mariano benim. Evet, o Mariano bir aralar şeyde oynuyordu. Hatırlıyorum. Real Madrid'de. Kadroyu zaten biliyoruz. Hadi bismillah.
Which way will this game go? Here's
Radamel Falcao. Hop. Sneijder. Oy.
the bit of footwork there.
Abi Sané'nin golü hiç aklımdan çıkmayacak artık. Victor Osimhen. Niye değiştirmedi lan orada? Ah, iyi araya girdi. Osimhen. Osimhen.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep. Now, what can he do from here?
Rafa.
It's in.
O Falcao'ya doğru gelmedi.
Chance now to take defensive to attack.
Korner.
Oh, that's confident goalkeeping there.
Abi bak şu A tuşu çok şeydi abi ya. Telefonun şurasına basınca çok algılanmıyor ki. Ramos yere sakin oyna.
Well cut out. Back to the goalkeeper.
Casillas. Sen solaksın. Ya o Ali Gökberk'i var ya.
Here's Traore.
Bulacağım da. Tanımıyorum bu arada.
The team swap possession again.
Mal mal bir işte.
They've got a chance just to regroup now. Here's Falcao. It's with the striker. Gets the shot in. Oh, he saved it.
Osimhen koş lan hadi.
Ball's out of play.
Ya ay şu oyunun şu depar şeyi var ya. Çok bozuk bir şey. Durduk yere depar atıyor. Orta açacağım. Orta gidiyor o yüzden yani.
Oh, determined challenge there. And it's back in possession.
Al abi.
Good effort. He got a good hand behind that.
Nasıl tutuyorsun ya?
Looking for the striker. Well taken by the goalkeeper.
Abi nasıl tutabiliyor? Hadi şuradan bir Falcao.
Here's Falcao.
Abi offside'da.
Close, not much. And I'm not so sure about that one. Let's see how close it was.
Offside'da. Bari adamı bir saldı bir vursaydı.
Well intercepted. Got to admire skill like down the flanks here.
Güzel abi şuradan Rafa'ya.
That's a great ball in. That's a safe piece of goalkeeping.
Of. Kaçırsaydı gol olurdu her türlü. Direkt Rafa'yı salardım. Geriye çekerdim herifi.
Sends it long.
Hadi lan Falcao.
Now it's Falcao. He really should be hitting the target. Let's see how close that one was to get. And we're into stoppage time now.
Bu arada e, oyunun sesi çok fazla söyleyeyim, ben onu kısarım sonra.
He's knocked it long.
Şu an on dört dakika olmuş.
He showed a bit too much to the opposition. He tries something special.
Şuradan bir gol artık be.
Oh, this keeper blocked that.
Neyle Allah çektirdin be.
Let's see that again. And it's into the box.
Kornerden mi atacağız bir golü?
Headed goalwards.
Ananı.
Oh, that's well over.
O sen çıksana.
Let's have a look at that one again.
Sen çıksana. Sen stopersin. Biliyorum, yeni aldım seni hatta. Çık abi. Çık. Neredeydi? Heh, Mertens gir abim. Şuradan. Aa. Kafayı mısın ne? Bokumsun tövbe tövbe.
Well, not too many talking points in that opening forty-five minutes. Let's hope the half-time Conjures up some better play in the second period. So the second half underway.
Hadi. Hemen ikinci yarının daki ilk dakikasından bir gol.
Both teams more than capable of, and it's saved by the keeper.
Penaltı abi ya. Ay yere atla be.
Oh, well timed. And that's well wide.
Ananın am.
Players then coming up on the touchline, but is it time for a change?
Bıktırdınız be. Kanser olacağım abi ya. Senin de şimdi pil ömrünü.
That's good link-up play. It's a tight game here, and this could be a chance for the opposition to penetrate the back line.
Direkt gibi dalga geçiyor çocuğu.
Passed well. Passed inside.
Çözün alamadı ya.
That's a danger. Good effort. The team respond. That's good link-up play. He showed a bit too much to the opposition there.
Şuradan da güzel bir şut. Ele.
The keeper collects that one. Sends it long. And he stayed onside.
Dur.
Spreads the play.
Rakitic için önünde kalsaydı vuracaktım ben.
The team swap possession again.
Geri gitme kale. Geri gitme kale. Geri gitme kale.
Hoisted upfield now. The keeper has saved it.
Yiyordu. Yiyordu.
Lovely header. Marcelo.
Yok abi hep tutuyor.
Marcelo The captain then shoots. Good save.
Of of.
Oh, well timed.
Abi ortayı da açamadık.
They have the ball again.
Dur bir sıfır da. Aha.
Shoots! Oh, great save.
Abi dur ya.
Heads towards goal.
Dur abi dur abi ya.
Oh, he see how close that one.
Abi nasıl ya?
No cards yet from the referee. Launched upfield by the keeper. Well intercepted. That'll be the goalkeeper's ball then.
Osurmadım vardı, ağzımdan yaptım. on yedi dakika olmuş video.
Nice run there.
Bunun editlemesi falan da var.
He's onside here.
Bu maçı oynayacağım.
Player's not happy with it.
Bitireceğim. İki maç yeter yani.
That one looked tight. Let's see the replay. Now, can they grab a late equaliser?
Yalnız bu bu attığımda videoya on like, e, dört beş altı like gelir.
They're doing all they can to salvage a point.
on like gelirse abi e, ikinci video hemen gelecek yani bugün.
The team long ball there, played in field.
dört beş like gelirse de her zamanki gibi daha sonra atacağız.
This is the man who's making it all happen. The shot's on, and it's in. And his hard work and determination have paid off there as he finds himself on the score sheet.
It's two nil. The fourth official has indicated three minutes of stoppage time. That's great determination.
Hop.
Off his head, and a great headed goal.
Bam. Direkt. Ha, Torreira ile Icardi'nin bir pozisyonu var bak.
Thoroughly deserved hat-trick on the play. Can he add up?
Torreira alıyor.
That's the final whistle.
Hatta
Great piece of play.
Icardi'nin sakatlıktan sonraki ilk maçıydı yani. Bu şeyde oldu o da. O Davinson Sanchez. Sanchez, Sanchez, Sanchez. Çık sen. Sakat. Allah'ın sakatı. Tamam. Video bitiyor. Ee, yine dört beş frag kural hali. Ee, tamam. Burada yirmi sekiz puan. Tamam. Aynen. dokuz galibiyet mi? Kimi kaybetmişim lan ben? Büyük ihtimalle da şeydir ha. Ve beraber kalmışım. yirmi altı gol ne be? Neyse tamam, videoyu bitiriyorum. Hadi görüşürüz dostlar.